Ala Resulüne salavat. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci dersimizde eski Said dönemi eserlerinden, münazarattan yine bir bölüm okuyacağız inşallah. Malumunuz ara ara e, buralardan okuyoruz. Münazaratta sual ve cevaplar var. Üstad Hazretlerinin bin dokuz yüz onda ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Şark'taki aşiretleri gezerken onlara meşrutiyeti anlatıyor, hürriyeti anlatıyor. İstibdadın, tek adam rejiminin riyaseti şahsiye üstadın ifadesiyle, yani riyaseti şahsiyenin katiyen aleyhindeyim dediği, o tek adam rejiminin çirkinliğini anlatıyor. Meşveretin güzelliğini anlatıyor. Meclisin e, güzelliğini anlatıyor. Ve sonunda da Medresetü Zehra e, Üstad'ın eğitim projesi olan din ilimleriyle fen ilimlerinin imtizacıyla hakikat tecelli eder dediği e, o Medresetü Zehra projesinin şartlarını vesaire onları da anlatıyor. Münazarat böyle bir eser tabii. E, şimdi biz bu akşamki dersimizde bu sual ve cevaplardan bir kısmını okuyacağız. Sual, şimdi fenalığı da görüyoruz, iyiliği de görüyoruz. Meşrutiyetin asarı yani eserleri hangisi? Ötekinin asarı, eserleri hangisidir? Bu soruları aşiretlerdeki halk soruyor. Yani Kürt aşiretleri içerisindeki insanlar, halk soruyor. Şimdi buradaki fenalık ve iyilik, yani acaba şimdi yeni bir meşrutiyet idaresi geldi ama böyle iyilikler, fenalıklar devam ediyor bir taraftan. Yani iyilikler, gördüğümüz iyilikler meşrutiyetten mi yoksa gördüğümüz bazı fenalıklar da var. Yine meşrutiyet idaresiyle beraber bir takım fenalıklar mı var? Yani bunu soruyorlar üstada. Şimdi üstad bu konuda zihinleri netleştirmek için bir cevap veriyor.
Cevap, ne kadar iyilik var, meşrutiyetin ziyasındandır. Ha, böyle belleyin diyor. Bak böyle bilin. Ne kadar iyilik görüyorsanız meşrutiyetin ziyasındandır, onun ışığındandır. Ne kadar fenalık var, ya eski istibdadın zulmetinden, yani meşruti idareden önceki padişahlık idaresinin, o padişahlık istibdadının ya onun zulmetindendir, ne kadar fenalık var, yahut da meşrutiyet namıyla yeni bir istibdadın zulmündendir. Ha, bu da olabilir. Yani siz meşrutiyetten sanmayın ha diyor üstad. Bak burada önemli bir şey veriyor. Yoksa meşrutiyet güzel bir şey. Ne kadar iyilik görüyorsanız o meşrutiyetten. Ama ne kadar kötülük görüyorsanız o ya istibdattan veya meşrutiyet namıyla gözüken yeni bir istibdat. Demek ki adı meşrutiyet olsa, adı cumhuriyet olsa, manası istibdat olsa o da yanlış. O da bir takım fenalıklara sebep oluyor.
İstibdat libasını giymiş oluyor.
Ha, istibdat libasını giymiş oluyor. Onun için Üstad ne diyor? Ben meşrutiyetin müsemmasına ahdü peyman ettiğimden, yani manayı meşrutiyet, o meşrutiyetin manasına ahdü peyman ettiğimden, istibdat ne şekilde olursa olsun, isterse meşrutiyet libasını giysin, rast gelsem yine sille vuracağım. Yani demokrasi kılıfında da gelse, milli irade yaftası altında da gelse, eğer mana olarak istibdatsa, tek adamlıksa o meşrutiyet olmuyor. Üstadın tarif ettiği meşrutiyete girmiyor.
Başka bir şeyde İsmail Teze isme ve resme bakmam diyor.
Tabii yani isim ve resimden ibaret değil diyor ya cumhuriyet.
Evet.
Öyle olmamalı. İsim ve resimden ibaret değil. Manayı dindar ve hakiki adaleti taşıyan diye orada da öyle vurgu yapıyor cumhuriyet için. Evet. Şimdi dolayısıyla ya o gördüğünüz fenalıklar diyor ya eski istibdadın, o padişahlık idaresinden kalan istibdadın zulmetinden veya meşrutiyet namıyla yeni bir istibdadın zulmünden. Geri kaldı taziyeden sonra veda edip pederini takip etsin. Fakat emin olunuz ziya galebe çalacaktır. Yani burada da bir benzetme yapmış üstad. Yani geriye kaldı ta, taziyeden sonra veda edip pederini takip etsin. Yani bir takım gördüğünüz fenalıklar hala eskiden kalma bir takım fenalıklar devam ediyor olabilir. Meşruti idare geldi ama sistem tam oturmadı. Yani benim anladığım. Bir takım hatalar, fenalıklar hala görebiliyoruz. Ya bunlar da Pederini takip edip gidecek yani. Taziyesi diyor ya, Üstad ne yapmış? Aslında eski istibdadın taziyesini okumuş Üstad. Yani o hani diyor ya yine münazaratta söylüyor. Bir şu çadır diyor yansa, kül olsa. Orada ne diyorlar orada sualde üstada? Acaba yine eski padişahlık olmaz mı diyorlar ya üstada. Siz şu çadırınız diyor yansa, iyice kül olsa diyor bir daha o çadır olur mu? Bak ne güzel örnek veriyor. Çünkü onlar bedevi yani onlar göçebe hayatı yaşadıkları çadırdan örnek veriyor. İşte onun gibi diyor. Ezber edin diyor. Bak size bir söz söyleyeceğim. Eski hal muhal. Bak burada ne taziyesini okuyor üstad onun. Eski hal muhal ya yeni hal veya izmihlal. Şimdi dolayısıyla taziyeden sonra veda edip pederini takip etsin. Bir takım fenalıklar varsa da onlar da gider diyor inşallah. Fakat emin olunuz ziya galebe çalacak. Yani ışık galebe çalacak. Meşrutiyetin ışığı, günümüz tabiriyle Cumhuriyetin, demokrasinin, üstadın meşrutiyeti meşruğa dediği, hürriyeti şer'iye dediği manadaki, o kamil manadaki şey inşallah galebe çalacak. Mesela hürriyet galebe çalacaktır diyor değil mi münazaratta? Yani terazinin diyor hani iki kefeye benzetiyor böyle. Şeyen feşeyen diyor böyle. Yani yavaş yavaş alemde diyor hürriyet diyor hüküm ferma olduğu için, dünya oraya gittiği için diyor. Gerçi böyle dünyada olumsuzlukları da hala görüyoruz ama üstadımız hep ümit var olmuş. Biz hep ümit var olacağız. Ee, yani o manada iyi tarafı ne kadar iyilik varsa işte o meşrutiyetten ve o inşallah galebe çalacaktır diyor. Sual yine başka bir sual. Meşrutiyeti pek çok izam ediyorsun. Ya bu meşrutiyet meselesini sen çok büyütüyorsun diyorlar üstada. Eskiden rey vahid idi. Milletten sual yok idi. Şimdi meşverettir. Milletten sual edilir. Millet ne için der? Ona ne istersin denilir. İşte bu kadar. Daha nedir o kadar ilaveyi takıyorsun? Diye böyle bir soru sormuşlar üstadım. Cevap, zaten şu nokta bütün cevaplarımı tazammun etmiş. Yani sizin sorduğunuz işte meşverettir, millete sorulur dediğiniz bu nokta var ya işte diyor, bu bütün cevaplarımı içine almış, tazammun etmiş. Zira meşrutiyet hükümete düştüğü vakit fikri hürriyet meşrutiyeti her vecihle uyandırır. Şimdi idarede meşrutiyet olduğu zaman o diyor her tarafa yansır. Bilmiyorum ileride vakit yeter mi oraya okur muyuz? Mesela diyor ki bir üstad bir şey, Arabi bir şey aktarıyor. Ennâsu alâ sülûki mülûkihim. Yani insanlar kendi idarecilerinin yolundadır sırrınca diyor.
Bu kaynakta keşf-ül hafa denmiş. Hadis midir değil midir bilmiyorum. Üstad sırrınca demiş. Yani insanlar kendi idarecilerinin yolundadır. Şimdi dolayısıyla hükümete düştüğü zaman bu meşrutiyet, hükümete düştüğü vakit fikri hürriyet meşrutiyeti her vecihle uyandırır. Yani o her yere yansır. İnsanlara, halka, farklı yerlere yansır. Her nevide, her tayfede onun sanatına ait bir nevi meşrutiyeti tevlit eder. Hatta ulemada, medariste, talebede bir nevi meşrutiyeti intac eder. Yani alimler arasında, medresede, okullarda, talebede bir nevi meşrutiyeti intac eder. E ne yapar? Ulema şimdi biraz sonra gelecek. Yani ilmi istibdat yapmaz. Dediğim dedik olmaz. Hocalar medreselerde, yani ulema, hocalar ilmi istibdat yapmaz. Talebede de meşrutiyet. Yani talebe korkmaz. Talebeye cesaret gelir. Soru sormaya çekinen, hocasına soru sormaya çekinen talebe artık soru sorar, fikrini söyler. Yani dolayısıyla meşrutiyet hükümete düştüğü zaman böyle medreseye, okula, her yere yansır diyor. Ulemada, medariste, talebede bir nevi meşrutiyeti intac eder. Evet, her taifeye ona mahsus bir meşrutiyet, bir teceddüt ilham oluyor. İşte, yani demek ki üstadımız meşrutiyeti o daha o zamanlarda böyle sadece bir idari biçim olarak ele almıyor. Bir kültür olarak ele alıyor meşrutiyeti. Yani sadece idarede olması gereken değil. Toplumda, işte medresede, okulda, talebede, ulema sınıfında diyor. Ya burada söylemiyor ama biz bunu genişletebiliriz. Ailede, değil mi? Ailede, toplumda, cemaatte, her yerde. Yani o meşveret ve meşrutiyet manasının zaten meşverete burada bağlayacak şimdi üstad. Her yere diyor bak. Her taifeye ona mahsus bir meşrutiyet, bir teceddüt ilham olunuyor. İşte şu arkasında şems-i saadeti telvih eden ve temayül ve incizap ve imtizaca yüz tutan lemaat-ı meşverettir ki, işte bak meşveret dedi burada. Meşveretin lemaatı parıltılarıdır ki bana meşrutiyet hükümetini bu kadar sevdirmiştir. Meşveret bana meşrutiyeti sevdiriyor diyor. Meşvereti çünkü esas alıyor. Öyle tarif ediyor ya zaten Üstad, değil mi? Meşrutiyet nedir diyor? Adalet, meşveret ve kanunda inhisarı kuvvetten ibarettir. Daha sonra cumhuriyet ilan ediyor. Onun yerine cumhuriyet kelimesini de koyuyor. Meşrutiyet ve cumhuriyet hem adalettir, hem meşverettir, hem de kanunda inhisarı kuvvet. Yani gücün, kuvvetin kanunda toplanması. Yine bu münazaratta Üstad ne diyor? İki ayetle meşrutiyeti şey yapıyor. Ruhu şeriattandır diyor. Meşrutiyet şeriatın ruhundan besleniyor ve وَشَابِرْهُمْ fil emr, diğeri bu emruhum şura beynehum. Yani onların aralarındaki işleri istişareyledir.
Diğer ayet onlarla meşveret et, istişare et mealindeki iki ayetten diyor besleniyor bak. Meş, meşrutiyet diyor bu ayet kelimelerin tecellisidir. Şimdi burada da diyor ki işte bu lemaat-ı meşverettir ki bana meşrutiyet hükümetini bu kadar sevdirmiştir. Bence taklidin temelini atıp ihtilafatı çıkarmakla Mutezile, Cebriye, Mürciye, Mücesseme gibi dalalet fırkalarını İslamiyet'ten intac eden, bunları İslamiyet'ten, yani bu gibi dalalet fırkalarını çıkaran, netice veren mesail-i diniyedeki istibdadı ilmidir. Yani dini meselelerdeki ilmi istibdattır ve nefsül emirde mukayyet olan şey de ıtlaktır. Şimdi burada da Üstad Hazretleri ilmi istibdadın, yani tarihte de mesela Mutezile gibi, Cebriye gibi, işte Mürciye ve Mücesseme dediği bazı böyle batıl, ehli sünnetten sapan efendim dalalet fırkalarının çıkmasının bir sebebini de Üstad Hazretleri mesail-i diniyede istibdadı ilmi diyor. Yani ilmi istibdat. Belki onlar şimdi so cevabında söylüyor. Yani ehli sünnet çizgisine dahil olacaklardı belki. Mutezile, işte Cebriye eriyeceklerdi belki. Ehli sünnet potası içinde eriyeceklerdi. Yani ilmiyede meşrutiyet olsaydı, meşveret olsa, ama ilmi istibdat olunca diyor onlar da böyle saptılar. Çünkü baskı olan yerde ne yapıyor? Uç veriyor. Başka bir şeyler uç veriyor. Ama meşveret, ilmi meşveret, hürriyet olsa orada eriyecek belki ehl-i sünnet potasının içerisinde. Evet, zaten onu söylüyor şimdi. Meşrutiyeti ilmiye hakkıyla teessüs etse, meyli taharri hakikatin imdadıyla, yani hakikati araştırma meylin imdadıyla, fünun-u sadıkanın muavenetiyle, sadık doğru fenlerin de yardımıyla, insafın yardımıyla şu fırak-ı dalle, yani şu sapmış olan dalalet fırkaları ehl-i sünnet ve cemaate dahil olacakları kaviyen memuldür. Demek ki meşrutiyeti ilmiye hakkıyla teessüs etse bu dalalet fırkaları da ehl-i sünnet ve cemaate dahil olacakları diyor. Kaviyen memuldür. Kuvvetle umulur yani. Şu fırkalar, şu dalalet fırkaları eğer çendan bir hizip olarak görünmüyor.
Fakat yani şimdi gerçi diyor bu tarihteki bu fırkalar şu an böyle bir e, hizip olarak, bir cemaat olarak, bir grup olarak şu an görünmüyor diyor ama fakat efkarda, yani fikirlerde tahallül ederek münteşiredir. Yani her insanın, insanların zihinlerinde bu fikirlerin uçları var. Yani işletilse oradan böyle bir cebriye, bir efendim mutezile çıkabilir manasında. Şimdi onu daha da açacak zaten, söyleyecek. Herkesin dimağında, yani herkesin, bütün insanların dimağında, beyninde, kafasında onların meylettiği mesleğe meylan bulunabilir. Mutezile'nin, Cebriye'nin vesaire meylettiği o mesleğe bir meylan bunu potansiyel olarak herkesin dimağında bulunabilir. Hatta eğer bir dima büyütülse, maani tescim edilirse, beynimiz, aklımız büyütülse, bir dima büyütülse, oradaki manalar şöyle bir cisimleştirilse, şu fırak, şu fırkalar, o dalalet fırkaları sinematografvari o dimada temessül ettiği görülecektir. Sinematografvari, buraya bir haşiye düşmüş. Kürtlere medeniyetin garabetini zikrettiğim sırada sinematografı tarif etmişim. Sinema gibi yani diyor. O zamanlar sinemanın da yeni çıktığı zamanlar, böyle sessiz sinemalar falan var tabii. Ee, Üstad öyle örnek vermiş yani. Bir nevi bir dima diyor, kafa büyütülse herkesin kafasında bu Mutezile'ye, Cebriye'ye, işte diğer dalalet fırkalarına efendim meyledecek uç böyle fikirler bulunabilir. Ee, sinema gibi onlar müşahede edilebilir yani beyinde diyor. Şu kıssa uzundur, makamı değil, siz suallerinizi ediniz diye. Yani buradan özetle anlamamız gereken, e, demek ki ilmi bir istibdat olursa insanlar e, sorularının cevabını da tam bulamayıp tatmin olamayınca ilmi istibdattan, baskıdan dolayı, yani bir fikir dayatıldığı zaman, bir dini düşünce, bir dini mezhep devlet eliyle dayatıldığı zaman, resmi bir mezhep olursa, yani budur. Yani bu e, özellikle akide olarak, yani ameli de olabilir ama özellikle akide olarak böyle bir dayatıldığı zaman ne yapıyor? E, İslamiyet geniş bir din, farklı yorumlar olabilir. Yani bu Kur'an'ın, İslamiyet'in zenginliği. Ama dayatıldığı zaman bu sefer sorularının da cevabını alamayınca insanlar hizipleşebiliyor. Üstadım burada dedi, hizip olabiliyor bu sefer.
Diyanet bir dayatma mı?
E, Diyanet de resmi devlet eliyle olduğu için yani devletin kontrolünde bir din dayatması olarak belki yorumlanabilir yani. Yoksa Diyaneti bütünüyle şey yapmak, kötülemek anlamında değil ama böyle bir tehlike de var ki yaşıyoruz, görebiliyoruz. Siyasetin etkisinde kalıyor bir dayatma Ya maruz kalınabiliyor. Zaman zaman o siyasetin dozajını daha fazla hissedebiliyoruz nitekim. Hutbelerde, şurada burada Diyanet'in bir takım mesajlarında. Yani e, üstadımız dini meselelerinde alabildiğine meşveretle, e, hürriyet-i şer'iye içerisinde, hürriyet atmosferinde, hürriyet e, havasında, burada üstadın ifadesiyle işte meşrutiyet, e, şey, meşveret manasında ele alınması lazım ki böyle dalalet fırkaları da çıkmasın yani, uç vermesin. Çünkü potansiyel olarak diyor üstad hala yani bunlar var. Neticede her insanın zihninde var. E zaman zaman demiyoruz. Mesela bir meseleye diyelim okuyoruz. İmani bir meseleyi tartışıyoruz. Ya sen de mutezile gibi söyledin. Yani biraz bu mutezili bir fikir. Veya diyorsun bu cebri yaklaştın olaya. Bu cebriyeci gibi. Şimdi böyle bir takım şeyler var. Ee, işte mesela Risale-i Nur ne yapmış? Bunlar hep ehl-i sünnet çizgisinde e, ifade etmiş. Çok bu incelikleri de anlatmış. Evet, bu mesele Üstad diyor uzundur, makamı değil. Siz suallerinizi ediniz diye. Vaktimiz var mı? Beş dakika daha var. Sual, şu meşrutiyet büyüklerimizi, beylerimizi kırdı. Fakat bazıları da müstahak idi. Hem de maddeten bir şey görmeden yalnız meşrutiyetin namını işitmekle kendi kendilerine düştüler. Bunun hikmeti nedir? Yani şimdi bizim başımızda ağalar vardı, beyler vardı. Şimdi Üstad bu aşiretlerin içerisinde bunlar cevaplıyor ya. Onlar da böyle bir anda diyor, böyle bir tabiri caizse hani şeyleri söndü böyle hani. Düştü kıymetten diyor. Daha meşrutiyetin namını işitmekle diyor, kendi kendilerine düştüler. Bazıları da müstahak idi demişler. Bunun hikmeti nedir şimdi? Niye yani böyle meşrutiyetle bu şahısçılık sönmüş gibi oldu? Cevap, manen her bir zamanın bir hükmü ve hükümranı vardır. Sizin ıstılahınızca o zamanın makinasını çeviren bir ağa lazımdır. Şimdi her zamanın bir hükmü ve hükümranı var. Ve o zamanın makinasını çeviren bir ağa lazım diyor. Sizin ıstılahınca ağa lazımdır. İşte zamanı istibdadın hakimi manevisi kuvvet idi. Kimin kılıcı keskin, kalbi kasi olsaydı yükselirdi. Fakat zamanı meşrutiyetin zembereği, ruhu, kuvveti, hakimi, ağası haktır. Akıldır, marifettir, kanundur, efkârı ammedir.
İstibdatta neymiş? Kuvvet. Kim güçlüyse o baskıyı şey yapıyor. Yani kuvvetli. Kimin kılıcı keskinse o yükseliyordu. Ama meşrutiyette e, onun ruhu, kuvveti, hakimi nedir? Ağası haktır, akıldır, marifettir. Yani bilgidir, eğitimdir, ilimdir, kanundur, efkâr-ı âmmedir. Kamuoyudur yani, meşverettir bir nevi. Kimin aklı keskin, kalbi parlak olursa yalnız o yükselecektir. İlim yaşını aldıkça tezayüt, kuvvet ihtiyarlandıkça tenakus ettiklerinden. Ne kadar güzel bir örnek. İlim yaşını aldıkça tezayüt. Yani ilim, bilim birike birike ilerler diyoruz değil mi? Telahhuki efkar ile. Yani bilim, ilim yaşını aldıkça daha da kamil olur. İlim yaşını aldıkça tezayüt, kuvvetleşir, artar. Buna mukabil kuvvet, güç, kaba kuvvet yani kuvvet, güç, o da ihtiyarlandıkça tenakus. O da ilmin, bilimin tersine güç, kuvvet ihtiyarlandıkça da noksanlaştığından kuvvete istinad eden kurun-u vusta hükümetlere inkıraza mahkum, kuvvete güce dayanan hükümetler, Orta Çağ, kurun-u vusta yani Orta Çağ hükümetleri onlar sönmeye mahkum olup asr-ı hazır hükümetleri ilme istinad ettiklerinden şimdiki asr-ı hazır hükümetleri de ilme, bilime, ilme dayandığından Hızırvari bir ömre mazhardırlar. Yani üstadımız burada aynı zamanda böyle olun, böyle olmalı diyor değil mi? Yani maalesef çünkü böyle görmeyebiliyoruz hala. Hala diyelim ilme, bilime, fikre istinad eden, hürriyete, meşrutiyete, yani bu değerlere, bu özelliklere, niteliklere kıymet veren, değer veren bir mana göremiyoruz tam manasıyla. Ama demek ki böyle olsa o devam edecek. E, e, Hızırvari bir ömre mazhar olur. O zaman şunu diyeceğiz, güce dayananlar, yani ha, gücün kuvvetiyle hareket etmeye çalışan, onlar da inkıraza mahkumdur. Burada dediği gibi üstadım sönmeye mahkumdur. Evet, son paragraf. İşte ey Kürtler, sizin bey ve ağa, hatta şeyhleriniz dahi eğer kuvvete istinad ile, kuvvete istinad ile kılıçları keskin ise biz zarure düşeceklerdir. Yani güce, kuvvete dayananlar onlar düşeceklerdir. Hem de müstahaktırlar. Eğer akla istinad ile cebir yerine muhabbeti istimal ve hissiyatı efkara tabi ise, hissiyatı, hisleri fikirlere tabi ise o düşmeyecek, belki yükselecektir.
Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Evet, Muhammed Hocam buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف Allah قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي Allah لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق Allah العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وعليهم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.